Merhaba değerli konuklar. Burası bin iki yüz beş yıllarında Türkiye Selçukluları döneminde yaptırılan Gevher Nesibe Şifahanesi. Burası dünyanın ilk akıl hastanesi olarak biliniyor. <clears throat> Şu anda bulunduğumuz yer iç avlu. Burası bin iki yüz beş yılları Selçuklu mimarisinin en güzel örneklerini yansıtıyor. Bu görmüş olduğunuz yer kubbe şeklinde bir alan. Kemerli. Halen günümüze kadar varlığını devam ettirilmiş, ettirmiş. Şu an Kayseri'de bulunan Gevher Nesibe Hastanesi müze olarak kullanılıyor. Gevher Nesibe Hastanesi iki bölümden oluşuyor. Şu an ikinci bölümdeyiz. Evet, görüldüğü gibi çeşitli onarımlar görmüş. Taşların renklerinden belli oluyor. Gevher Nesibe Şifahanesi'nin hemen doğu tarafı şu kısım birinci bölüm. Birinci bölüme kemer şeklindeki bir girişten giriliyor. Hemen bu avlunun batı tarafında da şu görmüş olduğunuz alandan akıl hastanesine giriliyor. Akıl hastanesinde çeşitli bölümler var. Bölümlerden biri de hamam. Hamamda müzik eşliğinde zihinsel engelli insanları tedavi etmişler. bin iki yüz beş yılları. Moğolların Anadolu'da hükmettiği, Moğol baskısının olduğu dönem. Selçuklu Devleti'nin, Türkiye Selçuklu Devleti'nin son dönemleri. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemi. Bu yapı Birinci Gıyasettin Keyhüsrev'in kız kardeşi olan Gevher Nesibe Sultan'ın ölümü üzerine yaptırılan bir yapı. Evet, iyi günler diliyoruz.